Herkese merhaba. Yeni başlayanlar için İtalya YouTube kanalına uzun bir aradan sonra hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir ve hepinize harika bir iki bin yirmi üç dilerim. Hepimizin çok iyi bir sene olur umarım. Bugün The Mall Outlet'teyiz. Floransa'ya yaklaşık kırk dakika uzaklıkta, böyle otuz beş kilometre uzaklıktaki The Mall Outlet'teyiz. Türkiye'den gelenler bana genellikle çok sorarlar. Yani buraya gitmeye değer mi sence? Ee, ben açıkçası bu lüks outletlere ya da lüks markalardan alışveriş yapan birisi kesinlikle değilim. Ancak bu, bu videoda size burada hangi mağazalar olduğunu, nasıl bir yer olduğunu, e, anlatmaya çalışacağım. Gelmeye değer mi değmez mi siz karar verin. Yalnız başından bir şey söyleyeceğim. E, mağazaların içine girip çekim yapmayacağım. Yani şu fiyat normalde bu kadar, e, ama burada bu kadar gibi karşılaştırmalar yapmayacağım. Bunun için kusura bakmayın. Çünkü içeride çekim yapmaya izin vermiyorlar. Bunun için izin almanız gerekiyor. Bir de, e, mağazalardaki fiyatları da biliyor olmam lazım. Yani, e, normal outlet olmayan mağazalardaki fiyatları da biliyor olmam lazım. Yani bunlar yok. Ben sadece size burada hangi markalar var, e, onları göstermeye çalışacağım. İşte nerede yemek yiyebilirsiniz, arabanızı nereye park edebilirsiniz vesaire vesaire onları anlatacağım. E, ben bugün kendi arabamla üç tane arkadaşımı getirdim. Onlar şu anda alışveriş yapıyorlar. Ben de, e, alışveriş yapmayacağım. Bari boş durmayayım, size video <laughs> çekeyim dedim. <laughs> Umarım beğenirsiniz. Öyle, burası Reggello bölgesinde, Floransa'nın güneyinde. Çok güzel bir bölgedir bu arada burası. Ee, oraya yapılmış bir, e, lüks markaların olduğu, A plus markaların olduğu bir outlet. Ee, bayağı da marka var bu arada ve sürekli ekliyorlar. Ee, bakalım siz beğenecek misiniz? Ee, Floransa'dan Santa Maria Novella tren istasyonundan buraya shuttle'lar geliyor. Her yarım saatte bir kalkıyor sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam da on euro gibi bir, e, fiyatı var tek yön. Ve buradan da işte, e, saat başı ya da kırk beş dakikada bir otobüsler Floransa yönüne var. Ee, birazdan göstereceğim. Tax free işlemlerinizi burada yapabiliyorsunuz. Havalimanında sadece onaylatmanız gerekiyor. Yani çok kolay buradan tax free alışveriş yapmak. Onun dışında öğlen yemek yiyeceğiniz yer var vesaire vesaire. Bakalım hangi markalar var. Bayağı bir, ben son iki üç sene önce gelmiştim. Ona göre bayağı bir marka eklemişler. Ee, geldiğinizde bunları bilerek gelirsiniz. Şimdiden size harika bir alışveriş dilerim. Bol bol para harcayın. Ekonomi dönsün. Kapitalizmin en istediği <laughs> şey. Yok yok. Yani, e, seviyorsanız gelin tabii. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Umarım bu videoyu da beğenirseniz, beğenirseniz lütfen like'a basın. Kanalıma abone olun. Ben de artık iki bin yirmi üçten sonra bunları söyleyeceğim. <laughs> Daha çok video çekeyim, böyle bana yazın. Ay harika videolar çekiyorsun Zehra deyin ki ben de daha çok video çekeyim. Motive olayım. <laughs> Görüşmek üzere, tekrar iyi seneler dilerim. Bay bay.
Evet, eğer otobüsle gelecekseniz otobüs sizi burada indiriyor ve hemen karşınıza ilk indiğinizde gördüğünüz mağaza Gucci mağazası. Bayağı büyük bir Gucci mağazası var bu arada. Ondan sonra e, genellikle herkes ilk Gucci'ye koşuyor. Ya da arabayla geleceksiniz. Şu karşıda gördüğünüz yer şuralarda, oraya park ediyorsunuz arabanızı. E, hafta sonları geldiğinizde bayağı kalabalık oluyor bu arada. Bayağı uzaklarda yer bulabiliyorsunuz ama bayağı geniş bir otopark olduğu için bir sıkıntı olmuyor. Ya da bu taraftan başlamak isterseniz önce Givenchy var burada. Ee, ben önce kahve içerek <laughs> başladım. Ee, şimdi şurada Emporio Armani var ama öncelikle bakalım burada hangi mağazalar var. Birazdan da onların oraya doğru gideceğim. Şimdi bakalım neler varmış. Burberry var, Loro Piana, Giorgio Armani, Roberto Cavalli, Valentino, Tom Ford, Zegna, Jil Sander, Balenciaga, Salvatore Ferragamo. İşte böyle böyle gidiyor. Burada da neyin nerede olduğunu görüyorsunuz. Yani şeyde çok güzel belirlemişler haritada neyin nerede olduğunu. Sonra biraz daha arkalarda çocuklar için olan markalar var. İşte Versace var. Alexander McQueen, Etro vesaire. Daha hala yılbaşı süslerini kaldırmamışlar. Ben bu çekimi on bir Ocak'ta yapıyorum bu arada. on bir Ocak iki bin yirmi üçte. Bir de şu taraftaki mağazalar var. Ondan sonra bir de yukarıda daha büyük Moncler'ler vesaire vesaire var. Hepsini göstereceğim size. Şimdi Gucci karşıda. Ermanno Scervino var, Moschino, Alberta Ferretti vesaire. Hepsi hepsi var. Gelin buradan başlayalım hemen. Gördüğünüz gibi kocaman The Mall yazıyor. Bakın inşaat var karşıda. Yeni bir mağaza daha ekleyecekler. Ben buranın şeyini çok seviyorum. Açık olması çok güzel yani. Şu anda hava çok soğuk ama yine de açık açık gezmek güzel. Bu arada geçen hafta Çin pandemi kurallarını kaldırdı. O yüzden Çinliler de artık gelebiliyorlar. Bayağı bir Çinli var bu arada. Yani hoş bunlar Avrupa'da yaşayanlardır muhtemelen ya da İtalya'da yaşayanlar. Ancak bayağı bir insan var. Şimdi böyle karşıya doğru gidelim. Bakın burada gösteriyor zaten. İşaretlemeler çok güzel. Bu karşı, karşıda Toscanino var. Orada böyle bir kahve içebilirsiniz işte. Ee, işte minik pizzalar, bir şeyler yiyip kahvaltıya başlayabilirsiniz. Şimdi şöyle göstereyim size. Bu demin karşıdaki gitti gördüğümüz Givenchy. İşte orada Dolce Gabbana. Bottega Veneta. <laughs> Kerimcan öyle söyledi. Bottega Veneta var. Sonra Jimmy Choo var. Ondan sonra Fendi, Tod's. Hava soğuk ama o kadar o kadar güzel ki arkadaşlar, böyle buz gibi ama güneş de var. Ağaçları falan da çok güzel yapmışlar. Bakın şöyle çekeyim. Bu Toscanino'da böyle küçük küçük bir şeyler yiyebilirsiniz. İlla ki dışarı çıkmaya gerek yok. Ama e, geldiğiniz döneme göre bazen acayip kalabalık oluyor. Böyle hiçbir yer ve yemek bulamıyorsunuz. Hadi biraz mağaza vitrinlerine bakayım. İçeri girmeyeceğim ama. Yansıması da ayrı bir konu yani. Şu karşıda Burberry var. İşte Loro Piana. Onlar. Burberry'nin bu arada acayip büyük bir mağazası var. Eğer Burberry'yi seviyorsanız tavsiye ederim. Bayağı da ürün var içeride. Şöyle devam edeyim. Çocuk oyun alanları vesaire de var. İşte Versace, Corleone vesaire vesaire. Şu en yukarıda da da tax free alan var. Orada yaptırıyorsunuz tax free işlemlerinizi. Hatta biraz oraya doğru yaklaşayım. Böyle yeşilliklerin içinde açık bir outlet. Bence çok çok güzel. Ben çok seviyorum burasını. Her ne kadar alışveriş yapmasam da elbet birilerini getiriyorum. <laughs> Öyle. Güzel ve tatlı bir yer. Şimdi gelin öteki tarafa doğru gidelim. Öteki taraftaki mağazaları göstereyim size. Bakar mısınız güzelliğine Regello'nun? Şu İtalya'nın doğasına hayranım ya, yeşilliklerine yani. Evet, böyle. Dediğim gibi Burberry burada. Ferragamo. Burberry mağazası hala gidiyor.
Loro Piana benim çok çok sevdiğim bir markadır. Biella markası. Eski gurbetim. Tom Ford, Valentino, Giorgio Armani. Böyle. Arkadaşlar Floransa'dan gelen otobüste, otobüste az önce geldi. Bakın böyle e, iki, kat, ya iki katlı bir otobüste geliyorsunuz. Dolduruyor, getiriyor böyle. Bunu görünce binersiniz. Tamam mı? Gucci'nin arka tarafında kalan yerde biraz daha hani daha alt grup markaların olduğu bölge. İşte Nike var, Twinset falan var. O tarafa geçeceğiz. Ondan sonra ama önce Kiko'nun bir de outlet'i var bakın arkadaşlar. Bakın burada bir bölüm daha var. Ermanno Scervino, Alberta Ferretti, Moschino vesaire onlar var. Coach var. Bricks var burada. Önünde her ne kadar kamyon olsa da. Öyle. Şimdi ben bu taraftan devam ediyorum. Gucci. Bu Gucci'nin arka tarafında kocaman bir Nike outlet var arkadaşlar. Ee, Nike'dan alışveriş yaptığım için buraya girip bir bakacağım. Çıkışta size fiyatları söylerim. Nasıllar, iyiler mi? Hadi giriyorum. Valla bu ayakkabı yüz on beşeymiş ama orijinal fiyatı da yüz altmış. Yani çok da çok da aşırı inmiş değil yani bence. Normal bir indirim sezonu gibi. Yani mesela bunu beğendim ama orijinal fiyatı doksandan yetmiş üçe düşmüş. Buna on yedi euro mu düşüre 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 düşüre. No arkadaşlar, no, nine. Hava çok soğuk. Şapkamı taktım. Donuyorum. <laughs> dokuz derece diyor ama bence böyle sıfır derece gibi falan. Neyse konumuz indirim acaba var mı diye Nike'ın arkasına girdim. Az önce birkaç fiyat gösterdim. Çaktırmadan çekim yaptım. Ee, yani sağ olsun yüz altmış dokuzdan yüz yirmi dokuza indirmiş. Yani kırk euro için de outlet'e gelmezsin abi yani. Beklersin indirimi. Orada alırsın yani. Ee, hayal kırıklığı. No, hiçbir şey almadım. Şimdi Nike'dan Gucci'ye <laughs> doğru gidiyoruz. Ay, çok güzel kendime yol belirliyorum. Burada bir sevgili Kiko'muz var. Kahve molası için Antico Cafe Greco var. Swarovski, Longines, arkada Swatch var. İçinde ama Dodo falan bir sürü marka var söyleyeyim. Ondan sonra Canali var arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Özellikle beni izleyen beyefendilere söylüyorum. Canali en iyi erkek giyim markasıdır bence. Giyinecekseniz Canali'den giyinin. Çok çok iyidir ceketleri, kıyafetleri, her şeyleri. Hem de süper bir marka. Burada Tory Burch var. Arkada yeşillik. Twinset favori markamdır. Fakat beden olarak biraz Twinset'e büyüğüm maalesef. Küçücük küçücük şeyler yapıyor, sığmıyorum. Polo and Shark, Douglas. Ay yok, Douglas ne? Dukas. Aa, bu ne ayakkabı markaymış. Nasıl okunuyor bu? Douglas. Aa, ilk defa diyorum böyle bir marka. Bak. Genel kültürüm gelişti. Olmazsa olmazımız Michael Kors. Ay La Perla. Bunların da iç çamaşırları yıkılır. Yani yıkılır, gerçekten yıkılır. Buraya yeni bir şey açılıyormuş. Eskiden Diesel varmış. Sizlere ömür olmuş. Gelin biraz Michael Kors'un ma şeyini göstereyim, vitrinini. Ne kadarmış bakalım. Today yüz doksan dokuz euro, yüz seksen dokuz euro bu çanta, bu yüz doksan dokuzmuş. Eh, Michael Kors için normal ama abi bulursun yani. Yani outlet'e gelmene gerek yok, o fiyata buluyorsun. Bence pek indirim fiyatları yok yani. Yani outlet fiyatları yok, indirim fiyatları var sadece. Döndük mü Gucci'ye? Ve artık geldik son mağazalara. Arkada Church's var. Ee, Prada. Zaten ilk geldiğinizde buraya geliyorsunuz. Ve tam şu karşıda bakın böyle Moncler var. Ve buradan sağa doğru giderseniz biraz ileride de Hugo Boss'un e, büyük bir outlet'i var. Bu aşağıda da en son olarak göstereyim Marni Bricks. Ve turumuzu bitirmiş oluyorum. Yine Gucci'ye bakarak bitirmiş oluyorum.
Ama şunlar çok iyi.
Olunca biraz şey. İzlediğiniz için tekrar çok çok teşekkür ederim. Umarım mağazalar hakkında bir fikriniz olmuştur. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.